İşte karşınızda Przewalski. Bu vahşi at türü. Yani vahşi at türlerinin sonuncusu diyebiliriz. Bizim evcil atı görünce yıldırım aşkıyla vuruldu. Evet, tanıştılar, koklaştılar ve birbirlerini sevdiler. Tabii bizim vahşi atımız oldukça ürkek. Gördüğünüz gibi güzel. Yelesi, kuyruğu, rengi. Evet. Nedir? Yorumlarınızı yazarsanız çok güzel olur. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı paylaşın. Bu videoları daha çok sizinle paylaşalım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.